Herhangi bir ameliyattan önce size aç kalmanız söyleniyor ya, 4-8 saat falan filan işte ameliyatına göre değişiyor, doktoruna göre değişiyor. Niçin söyleniyor bu? Çünkü genel anestezi esnasında eğer herhangi bir şekilde ilaçlara bağlı bir kusma meydana gelirse o kusulan materyal içinde eğer gıda partikülleri varsa, yani gıdalardan zengin bir haldeyse açlık süresine uyulmadan yapıldığı için ciğerlere kaçıp, akciğerlere kaçıp aspirasyon pnömonisi dediğimiz çok ciddi bir durumu ortaya çıkartabilir. O yüzden midenin boş olması son derece önemli. Çoğu zaman kusma falan filan olmuyor ama kusulursa da mide boş olduğu için ciğerlere kaçarsa bile çoğu zaman kaçmıyor. Kusulsa bile çoğu zaman kusulmuyor, çoğu zaman kaçmıyor. Kusulsa bile, kusma olsa bile ciğerlere kaçan madde minimal olduğu için aspirasyon pnömonisi çok büyük oranda engellenmiş oluyor. Peki epiduralde, spinalde zaten biz uyumuyoruz ki, genel anestezi değil. Niye orada da açlık süresi öneriyoruz? Neden? Çünkü epidural olsun, spinal olsun bu tür anestezi şekillerinde de eğer anestezi tutmazsa veya başka bir durum ortaya çıkarsa genel anesteziye dönme olasılığımız olduğu için sanki genel anestezi olacakmış gibi hazırlık yapıyoruz. Epidural olsun, spinal olsun. Ya.